Buz gibi bir İstanbul gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Dostlarım hem olumlu hem de maalesef olumsuz gelişmelerimiz var ama şöyle inşallah durumu düzelteceğiz dostlar. Bazı olumsuz gelişmeler oldu. Balkondaki yavrularımız maalesef kötü durumda arkadaşlar. Yani son çektiğimde, son videomuzda harika durumdalardı. Anne babası böyle acemi olmasına rağmen iyi bakıyorlardı dostlar. Ama maalesef birkaç gündür de kontrol edemiyordum. Tabii yemlerini, sularını falan tazeliyorum ama hafta içi balkondaki kümesimizle çok ilgilenemiyorum dostlar. İşte olduğum için. Ee, birkaç gün sonra maalesef yavruların çok kötü olduğunu gördüm. Aldım onları buraya getirdim arkadaşlar. Olumlu gelişmeler de var. Pele yavruları e, sürpriz oldu arkadaşlar. Miskiler bakıyor biliyorsunuz. Miskilerin altına kaydırmıştım. E, renk ve tepe durumlarında sürpriz gelişmeler oldu pele yavrularının arkadaşlar. Yani beni böyle sevindiren, heyecan, heyecanlandıran gelişmeler oldu. Diğer yavrularımız hepsi çok iyi durumda. Yeni yumurtalar var. Şimdi bütün gelişmelerimize bakacağız arkadaşlar. Önce bir balkonu çektim. Oraya bakalım. Orada yavruların durumunu görün dostlar. Şimdi yavruları buraya getirdim. Onlara ilk müdahaleyi yapacağım. Şimdi mama hazırlayacağım dostlar. Ben mamayı hazırlarken siz balkondaki durumlara bakın ve yavrularımıza müdahaleyi yapalım dostlarım. Dostlarım önce balkondaki kümesimize bir bakalım. Sonra ana kümesimizle videomuza devam edeceğiz. Maalesef burada Junior'ın yavrusu çok kötü durumda dostlar. Hafta içi çok bakamıyorum. Sabah işe erken gittiğim için hava karanlık oluyor. Daha aydınlanmamış oluyor. Geldiğimde de karanlık oluyor. Halbuki son videomda, son kontrollerimizde çok iyi durumdalardı. Bakın. Yavru çok kötü durumda. Çakmaklı yavruyu da iyi görmedim dostlar. Ben bunların şimdi ikisini de götürüyorum ana kümesimize. Orada çünkü daha gözümün önünde oluyor hayvanlar. Bunları çok güzel bir bakıma alacağım dostlar. Elle büyütmeye çalışacağım. Çakmaklı yavruyu kurtarırız inşallah. Ama mavi yavrudan çok umudum yok. Junior'ın yavrusundan. Bu manyak biraz da dövdü herhalde onu dostlar. Bir de bu kuşların hem Junior takımın dumanlı dişisiyle beraber hem de efsane yavrularımızın ilk yavru büyütmesi dostlar efsanelerimizin de. Yani bunlar acemi kuşlar. Acemiliklerine geldi, yavrulara güzel bakamadılar maalesef. Biraz da soğukların falan da etkisi olmuş olabilir. Şimdi hızlı bir şekilde bunları götüreceğim. Elle besleme yapacağım bunlara. Yavru hapları, vitaminleri falan böyle kurtarmaya çalışacağım dostlar. Çakmaklıyı dediğim gibi büyük ihtimalle büyüteceğiz ama Junior'ın yavrusundan çok umudum yok. Bakın burada ala takımımız. Kızım ikinciyi bıraktın mı? Bırakmış ol. Bırakmış ol. Hadi kızım benim bakayım. Aferin sana be. İkinciyi bırakmış dişimiz dostlar. Az önce yoktu biliyor musunuz? Az önce geldim ama böyle beli şişti. Tahmin ediyordum ikinciyi bırakmış olabileceğini. Maşallah ala takımımıza bir maşallah alırız. Erkek yine puslu. Çok ürkek ya ama çok güzel takım oldular. Harika takım oldular. İnşallah ala yavruları almak nasip olur. Sizin yavrular çıktı mı? Dur bakayım. Biraz geri çık da.
Herhalde yavru çıktı ya, bu çekilmedi hiç. Yavru çıkmış olabilir. Şöyle diğer elimle bir kaldırayım hafiften. Yok ya, çıkmamış. Çıkmamış. Bir, birkaç gün daha var dostlarım. iki üç günü daha var. Atakan'ın hediyesi Kulay'la Eren'in hediyesi dişi Arap'ın yavruları. iki üç güne kadar en fazla çıkar dostlarım. Şimdi ben bu yavruları alıyorum. Ee, ana kümesimizde videomuza devam edelim dostlar. Evet dostlarım. Şimdi yola çıkıyoruz. Arabayı çalıştırdım. Yavrularımız böyle. Evet, mavi yavrunun durumu iyi değil. Çakmaklı bir tık daha iyi. İnşallah kurtarmaya çalışacağız. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Tamam, merak etmeyin. Baba kurtaracak sizi inşallah, tamam mı? Malum İstanbul trafiği. Gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gidelim hemen. İlk müdahalelerimizi yapacağız yavrularımıza. İnşallah da kurtulacaklar. Dostlarım şimdi mamamızı hazırlayalım. Şöyle bakın, bu benim can kurtaran, gerçekten çok memnun kaldığım bir mama. Reklam falan yapmıyorum. Ben bunu zaten Can kardeşim verdi bana dostlar. Anlatmıştım. Çok memnun kaldım bundan. Şimdi şöyle ılık suyumuzu hazırladık dostlar. Ilık su. Çok sıcak olmayacak, soğuk da olmayacak. Ilık suyla şöyle bir, Mehmet abi yakın çek istersen. Şöyle iki tane tam dolu ölçek attım. Şimdi kıvamına bir bakalım dostlarım önce. Mama kıvamında olacak. Eğer çok sulu olursa biraz daha mama atacağız buna. Evet, şu anda fazla sulu. Şöyle göstereyim. Fazla sulu arkadaşlar. Bir ölçek daha atalım. İnşallah yavrularımızı kurtaracağız. Yavrularımız biraz bakımsız kaldı. Şöyle biraz daha mama attım. Mamayı da fazla kaçırırsam şimdi su eklemek zorunda kalacağım. O yüzden kontrollü atmak lazım dostlar. Evet, biraz daha böyle mama kıvamına yakın oldu. Aynen. Çok az daha ekleyeceğim. Tamam, şimdi bu yeterli olacak dostlar. İyice karıştıracağız bunu. Şöyle. Hava da buz gibi, hemen ellerim dondu ya. Aynen. Şöyle yakın çek abi mamayı. Bakın dostlar, tam bir mama kıvamında oldu. Tam. Şöyle gördüğünüz gibi harika. Neden bu mamayı e, ekstra beğendim dostlar? Şöyle göstereyim. İçinde vitaminler de var bunun. Evet, burada. Vitamin A, vitamin D üç, vitamin E, vitamin C, vitamin B bir. Yani bu yavrulara çok güzel dostlar. Birebir. Bütün vitaminler var içinde.
Şimdi iyice bir karıştıralım. Evet, tam mama oldu. Tam harika bir mama oldu dostlar. Vallahi gözlerimden yaş geliyor, çok soğuk dostlarım. Rüzgar da esiyor. Şimdi mamamızdan çekiyoruz. Mehmet abi buraları yakın alalım. Şöyle şu şekilde çektim dostlar. Şimdi biraz hava yapmış. Havasını attırıyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve önce çakmak yavrumuza şöyle, ellerim de üşüdü. Kafayı kaldırdım ve bastım dostlar. Oh, şifa olsun. Şimdi tekrar mamamızdan alalım. Hava yaptı mı? Yok, hava yapmadı. Yine de şöyle bir attıracağım. Heh. Şimdi Junior'ımızın yavrusuna şöyle ayarlayayım önce. Evet. Gel bakalım evlat. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Kapıyı kaldırıyorum yukarı ve basıyorum dostlar. Oh, şifa olsun. Evet, kursaklar hemen güzeldi. Kursakları biraz sertti dostlarım. Susuz da kalmışlar yani. Bu mama o açıdan çok iyi oluyor. Sulu sulu. Su ihtiyaçlarını da gideriyor yani. Şimdi çakmaklı yavruya tekrar. Gel bakalım evlat. Kaldır. Heh. Oh. Mis gibi oldu. Kursak şu an harika oldu dostlarım. Junior'ın yavrusuna bir daha vereceğim. Ne oldu? İyi geldi mi size? He? Şöyle bismillah. Önce gagayı açalım. Aparatımızı yerleştirelim, kaldıralım ve basalım. Dur, dur evladım, dur. Heh. Şöyle göstereyim dostlar. Bakın kursak doldu. Kursak doldu. İnşallah kendilerine gelecekler. Şimdi yavrularımızı yerlerine alalım dostlar ve kuşlarımızı açalım. Videomuza bu şekilde devam edelim. Evet dostlarım, Zeynoş'umuzu da salalım. Gel kızım Zeyna, gel otur. Bekle. Bekle kızım. Hadi koş bakayım. Hadi koş bakayım. Hadi koş bakayım Zeynoş. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Zeyna koş. Aferin. Hayır. Zeyna. Hayır bakayım. Hayır, bu tarafa. Koş bakayım. Koş. Aferin benim kızıma. Şimdi kuşlarımızı açalım dostlar. Yavruları yerine alacağım. Burada kardeş kardeş inşallah büyüyecekler. Gel. Şöyle kuşlarımız çıkmadan da bir bakalım içeri. Evet. Hepsi iyi durumda. Gelin bakalım gel. Şimdi bütün kuşlarımızı yakından inceleyeceğiz dostlar. Şöyle.
Zeynoş kenara çık kızım. Kenara çık. Aferin benim kızıma. Hadi gelin. Hava güneşli ama çok soğuk dostlar. Ee, dün gece de don yaptı. Bayağı ayaz vardı. Hatta korktum yani kuşların suları donar. Ee, fazla yağış olursa gelemem falan diye. Gerçi burada güvenlik e, abilerimiz oluyor. Güvenlikler. E, onlara da ben o şekilde bakım yaptırabiliyorum ama insanın aklı kalıyor dostlar. Tam yavru dönemi olduğu için e, kendim gelip bizzat ilgilenmek istiyorum. Şimdi kuşlarımız çıktı. Hey, ne yapıyorsunuz? Yuva kızdırıyor onlar da. Orijinal Arap erkeğimiz de ön tepe mavi dişimiz. Tekrar yuva kızdırıyorlar. Evet, şimdi çıkmayan anaçları çıkaracağım. Çık, çık, çık. Çık bakayım. Oğlum sakın lan, rüzgar var lan. Sakın bir çılgınlık yapmayın ha. Allah korusun. Sakin, sakin, sakin. Hava rüzgarlı, korkuyorum dostlar. Yani yerden kalkarsalar rüzgar atar onları. Şöyle. Evet. Zeyna bu tarafa gel bakayım. Gel, gel kızım, gel. Zeyna gel. Gel kızım benim, gel. Bak kuşlardan nasıl uzak uzak şey yapıyor. <laughs> Ya var ya sen çok zillisin. Sen var ya sen. Sen acayip zilli bir şeysin. Biliyor musun? He? He? Biliyor musun sen? Biliyor musun? Sakın kuşlara bir hata yapmasın, tamam mı? Bakın yine o duvara gittiler anaçlar. Şöyle. Oradan onları yiyorlar dostlar. Bakın bu minerallik yapmıştım ya. Bu da böyle ufak ufak böyle ot, ot çıkarmaya başladı dostlar. Bundan yeşillik çıkacak değil mi kuşum? Şimdi aa, yavruları alalım artık ya. Gerçi güneşteler. Sıkıntı yok da hava soğuk ama. Şimdi şuraya dişi bozun yumurtasını koymuştum geçici olarak. Şöyle şimdi yavruları şu köşeye alacağım dostlar. Bakın peleyle beyazı e, cana vermem işe yaradı. Çünkü burada yer gerekli dostlarım. Şimdi Pele bu kümeste olsaydı var ya, bu yavruları mahvederdi. Pele biraz yaramazdı dostlar. Şöyle bakın. Artık burada inşallah benim gözümün önünde. Şimdi hap da vereyim onlara. Hep beraber hap da verelim dostlar. İyi geldi aklıma. Şöyle kameramı bırakacağım. Lan sen niye atladın oradan? Dur, dur, dur. Dur bekle. Kanat sesleri geliyor ya. Heh, tamam bir şey yok. Şimdi hapımızı alayım. Bir oynaşmayın, düşmeyin sakın, tamam mı? Bir bekleyin bakayım. Aç bakalım Junior'ın yavrusu. Evet, ona verdim. Şimdi birer tane versem yeter dostlarım. Zaten mama da bastık ya. Gel çakmaklı sen de. Gel, gel aşkım gel. Heh. Tamam, ona da verdim dostlar. İkisine de hapını verdim.
Şöyle onları yerine koyayım tekrar. Evet, yerleri şöyle gösteriyorum. Yerleri çok güzel dostlarım. Bunlar ayrı ayrıydı biliyorsunuz. Biri aşağıdaydı, biri yukarıdaydı. Şimdi burada kardeş kardeş büyüsünler. Ya samanım yok. Saman olsaydı dostlar folluğun içini komple samanla şey yapıp yavruları öyle koyacaktım. Yuvalıkla koymayacaktım yani. Ama olsun, böyle daha iyi. Birbirlerine daha sokulurlar. Birbirlerinden destek alırlar, ısınırlar dostlarım. Bakın gördüğünüz gibi ikisinde de kırgınlık var. Yani tüyünü kabartıyorsa bir hayvan dostlar. Bakın bu sağlıksız kuş görüntüsü bu. Bakın kafa tüylerini kabartmış, vücut tüylerini kabartmış, komple kabarmış. Bu sağlıksız kuş görüntüsü arkadaşlar. Ama artık bundan sonra elimin altında buradaki kuşlarla daha çok ilgilenebiliyorum dostlar. Şöyle bir anaçlarımıza da bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Buradaki kuşlar daha bir gözümün önünde oluyor dostlarım. O yüzden Allah'ın izniyle inşallah onları kurtaracağız. Siz de dua edin. Sizin de dualarınızı bekliyoruz yavrulara dostlar. Ya her şeyden önce dostlarım onlar bir can ya. Yani tamam, değerli kuşlarımız. Onlar bir can dostlar. Yani üzülürüm. Neden yani yaşamasınlar ki? Bakın dostlar. Bunlar nasıl oldular? Bunlar nasıl oldular? Nasıl? Şu tüyü alayım. Dur, dur evlat, dur evlat. Dur bir evlat. Şöyle şunu alacağım. Heh, şöyle tüy vardı da onu aldım dostlarım. Harika olmadılar mı? <laughs> İkisi de aynı çakmaklı. Çok güzel çakmaklı oldular. Oğlum ne oluyor lan? Bir yaramazlık yapmayın bakayım. Bir yaramazlık yapmayın. Herkes bir sakin olsun değil mi Zeyna? Değil mi? Yaramazlık yapmasınlar aşkım. Şu yavrularımıza bir maşallah istiyorum. Efsanelerimizi inceleyelim şöyle. Yavrular nasıl olduğunu sizi çıkaracağım ya. Sizin rahatınızı bozacağım. Kusura bakmayın. Şöyle sizi şu şekilde görmek istiyorum çünkü. Birazdan bunların da haplarını vereceğim. Bakın dışkısı ne kadar sağlıklı. Çok şükür. Şimdi dışkıladı şunu. Bakın o da dışkıladı. İkisinin de dışkısı son derece sağlıklı. Şöyle efsane yavrularımıza da bir maşallah alırız. Yani onlar da harika oldular dostlar. Şöyle bakın. İlk defa miski geliyor bu miskiyi. Özellikle <laughs> çok merak ediyorum dostlar. Babası gibi attı. İlk defa babası renginde attılar bu yavrular dostlar. Hep dumanlıyla çakmaklı geliyordu ağırlıklı olarak. Evet, miski bakıcılar da orada. Şimdi Pele'nin yavrularına bakacağız. Yani dediğim gibi orada beni şaşırtan ve sevindiren gelişmeler oldu Pele yavrularıyla alakalı. Onlara geçmeden önce neyimiz var? Dumanlı yavrularımız var. Şöyle onları bir çıkarayım. Güzel incelemek adına dostlar. Şöyle bakın.
Ön tepe mavi dişimizle orijinal Arap erkeğimizin yavruları dostlar. Biri çift tepe dumanlı, biri arka tepe dumanlı. Şöyle e, gayet iyi durumlar. Bu çift tepe böyle bir kafayı aşağıya falan indiriyor devamlı ama yok ya, bir şey yok, tamam. Bir şey yok. Yani arka tepe olan biraz daha mı sağlıklı? Çift tepede bak. Yok ya, tamam tamam yok. O da iyi. İkisi de iyi, ikisi de iyi. Yani gözleri biraz böyle bak, bakın dostlar. Yani ufaktan bir sıkıntısı var gibi ama tam çözemedim. Çakmak çakmak böyle çok güzel boncuk gibi. Çift tepede böyle bir hafiften böyle bir baygınlık var gibi ama inşallah bir şey yoktur ya. İyi iyi. Buradaki yavrularımız iyi. Sadece balkondakilerde sorun yaşadık. O da ana babaları acemi dostlar. Hepsinin e, ilk yavru bakışıydı. Ara ara dönüp bunları da kontrol ediyorum ki bir sıkıntı mıkıntı olmasın dostlar. Yeşil mavi boncuk da orada, tamam. Hepsi orada, bir sıkıntı yok. Şimdi orijinal Arap yavrularımız geliyor. Evet. Bunlar bizim kümesimizin öz kuşları dostlar. Şunları ayrıca bir maşallah alırız. Bakın şu sağdaki erkek gibi bu. Bu erkek gibi. Bu da sanki dişi gibi. Tabii bu bu aşamada öyle yüzde yüz bilemeyiz dostlar ama e, ilk görüntü o şekilde. Sağdaki erkek, soldaki dişi gibi. Sen niye yuvalıktan çıktın? Geç yuvala, geç, birbirinize yaslanın, birbirinize şey yapın ya. Heh. Kardeş kardeş büyüyün artık, tamam mı? Ben birazdan onlara biraz su da basarım dostlarım. Ama iyi oldular, inşallah kurtulacaklar. Bakalım dostlar. Gün gün gelişimlerini atacağım size. Paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kaplama miski erkeğimiz yumurtaya yatıyor. Onu bir kontrol edeceğim can tutmuş mu diye. Hatta edeyim dostlar. Gel gel evlat. Efsanelerimizin babası. Bu yavruların babası dostlar. Sen şöyle birazcık dur, tamam mı? Bir yumurtalarına bakayım hemen ben senin. Can tutmuş mu diye. Şöyle, evet. Çok şükür bu can tutmuş. Öbürüne bakıyorum. Evet dostlarım, ikisi de can tutmuş. Flaşım açık. Yani güzel bir şekilde gördüm. Gel gel oğlum gel. Geç şimdi yumurtalarına. Geç. Sakin sakin. Sakince geç. Aferin benim oğluma. Tamam, yat. Şimdi bakıcı miskilerimize geldik dostlar. Şu yemliği şöyle bir şimdilik kenara atacağım. Miski. Kusuyor mu yavrulara? Güzel bakıyor musun yavrulara oğlum? Dur. Gel. Sen bir çık bakalım. Sen biraz geç. Zeyna. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Zeyna. Bu tarafa gel. Çabuk gel kızım. Aferin benim kızıma. Sen biraz gez miski. Biz yavrulara bakalım. Evet dostlarım. Pele yavruları. Geliyor, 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 geliyor. Renkte ve tepelerde sürprizler oldu, oldu dedim ya dostlar. Bakın.
Beyaz ön tepe çıktı. Ceyhun abinin e, dişi beyazla Pele'nin yavrularından beyaz olan yavrumuz ön tepe çıktı. E, bu da beni mutlu etti. Ben seviyorum dostlar. E, ön tepe beyazımız da yani uzun zamandır olmamıştı. E, böyle bir ön tepe <laughs> beyaz yavru geldi dostlarım. E, ben bunların havada da... Aha oğlum lan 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 sakın ha. Birden dışarıyı çekince ekran flulaşıyor. E, Arap biraz havalandı da korktum dostlar. Ben bu yavruların havada da çok iyi olacağını düşünüyorum dostlarım. Gerçekten Pele de iyi bir kuş. Ceyhun abinin dişi beyaz da çok güzel. Bu yavrular havada. Ben bu yavrulara inanıyorum dostlarım. Tabii ilk deneme, ilk, ilk yavrular bunlar. Ama bu yavrulardan umudum var. Bakın. Arap olan sazlı tek sazı var. Şöyle tek iki sazı var. Bir de ayna kuyruk dostlarım. Bakın. <laughs> Arap olan hem sazlı hem ayna kuyruk oldu. Evet, sadece ayna kuyruk olsaydı iyiydi ama olsun. Sazlılar da, sazlı kuşlar da gerçekten güzel çıkabiliyor. Bunlara da böyle maşallah alırız. Pele yavruları hem renk anlamında hem tepe anlamında gerçekten şaşırtıcı şeyler, sonuçlar çıkardılar bize dostlar. Hepsine bir maşallah alırız. Miskiler de güzel sahiplendi. Biliyorsunuz bundan önceki videom yavru kaydırma videosuydu. Şu yemliği biraz ayarlamam lazım. Heh. Miskiler de güzel. Bakıyorlar onlara dostlar. Şöyle genel olarak bir daha bakalım. İnşallah şu yavrucuklar da kurtulur dostlarım. Bakın ikisi de tüyünü kabartmış duruyorlar. Yani bilmiyorum dostlarım ya. Bakın heh, şöyle ikisi de gözüktü. İkisi de tüyünü kabartmış şekilde duruyor. İnşallah kurtaracağız. Burada dayak falan da yemeyecekler dostlarım. Çünkü diğer kuşlarımız en üst kata çıkamıyorlar. Ya çıkmıyorlar da hem de çıkamıyorlar da. Pele çıkıyordu işte. Pele takımı çıkıyordu oraya. Ha, o şekilde onlara da yer açmış olduk dostlar. Şimdi kuşlarımızı bir bu tarafa doğru arkalayalım. Onları bir yemleyelim dostlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle çağıracağım onları. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle kuru bölgeye doğru biraz yem attım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle ufaktan kuşlarımızın yemi işini de izleyelim dostlar. Yavruya bak. Oo, yavru uçarak geldi. Sakin olun. Sakin sakin. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yiyin. Yiyin çocuklar, yiyin. Zeynoş da onları izliyor benim gibi. Bu baba ne anlatıyor kızım? He? Ne diyor bu baba kızım? Bu baba ne anlatıyor? Kar mı atıştırıyor Zeynoş'um? Ufaktan kar yağıyor dostlar. Bu baba ne anlatıyor bu baba bu baba? He babaşı. Ne? Ver. Bu baba ne anlatıyor bu? He? <laughs> Evet dostlarım, bakın yine yavruların önlerine yemleri attım. Bakın hepsi yiyor şöyle. Onlar da yiyor. Diğer kardeşi de yiyordu. Şimdi durdu. Bakın dumanlılar yiyor. Orijinal Araplara da attım. Onlar da yiyordu da durmuşlar. Onlar da yeme düşüyor ufak ufak dostlar. Ya bunu böyle sık sık hatırlatıyorum. Bu önemli bir konu dostlarım. Bakın hepsi güzelce yiyor. Bakın dostlar, bakıcılık yaptırdığımız miski şu anda yavrulara kusuyor. Şöyle. Şu an yavruları yediriyor dostlar. Bakın şu an Arap yavruya kusuyor. Aferin. İnşallah Pele'nin yavruları güzelce büyüyecek dostlarım. Uygulamayı doğru yaptık. Bunu son videomda sizlere bütün detaylarıyla göstermiştim dostlar. İnşallah o yavrularımız da bu güzel uygulama karşılığında güzelce büyüyecekler. Bakın Arap baba da yavrulara kusuyor şu anda. Orijinal yavrularımıza. Evet, kuşlar yavaş yavaş yavrulara kusmaya geç başladılar. Şimdi yeşil mavi boncuk Arap da gidiyor. Suyunu içti. Şimdi o da çıkacak folluğuna. Çakmaklı yavruların babası. Geç bakayım oğlum. Şimdi o da yavrulara kusar. Bak evet. Şöyle. O kuşumuz da güzelce yavrulara kusuyor dostlar. Hepsine bir maşallah bekliyorum. Dostlarım bu videomuz da böyleydi. Gerçekten dondum, dondum. O yüzden videomuza beğeni, yorumları bol bol bekliyorum arkadaşlar. Hatta bu yeni bir şey çıktı. Hype'leme diye yorumlar kısmı. Yorumları böyle çekiyorsunuz. Hype edin diye bir şey var dostlarım. Ücretsiz bir şekilde hype puanını da yollarsanız videolarımız daha çok öne çıkar. Daha çok kitleye ulaşmış oluruz dostlar. Bu videomuzun konusunda balkondaki sağlıksız düşen, hasta, yorgun düşen yavrularımızı buraya getirdik. İnşallah da kurtulacaklar dostlar. Diğer yavrularımızın genel anlamda durumları çok iyi. Şöyle ön kameradan son bir kez daha şöyle göstermek istiyorum size durumları. Şöyle dostlar. Hepsi güzelce yavrularını besliyorlar. Diğerleri de üstte. İnşallah onlar da kurtulacak dostlarım. Sizlerden de dua bekliyorum o yavrularımız için. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.